Altın fiyatları hakkında yapacağımız bu analize başlamadan önce videoda göreceğiniz hiçbir yorumun, fiyatın veya grafiğin bir yatırım tavsiyesi olmadığını önemli belirtmek isterim. Herkes kendi kararından sorumludur. Evet, altın yatırımcısı için oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktı. Özellikle Ekim ayında yaşanan o sert yükselişin ardından geçen hafta bir kar satışı ve düzeltme hareketi gördük. Peki bu düzeltme bitti mi? Fiyatlar yeni bir yükselişe hazırlanıyor mu? Yoksa düşüş devam edecek mi? 2 Kasım Pazar günü itibarıyla haftanın son kapanış verilerine bir bakalım. Öncelikle sana attığım Big Para tablosunda gördüğünüz gibi bankalar arası piyasada gram altının satışı 5412 lira 39 kuruş seviyesinden gerçekleşti. Bir önceki güne göre %0.33'lük bir düşüş var. Alış fiyatı ise 5411 lira 59 kuruş. Kapalı çarşıya baktığımızda ise makasın biraz daha açık olduğunu görüyoruz. Çeyrek altının satışı 9222 liradan, Cumhuriyet altınının satışı ise 36.719 liradan yapılmış. Şimdi asıl hikaye grafikte. TradingView'den aldığım gram altın yani XAUTERY grafiğine baktığımızda fiyatın 5410 lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bakın, Ekim ayının 21'i gibi 5850 liranın üzerini test etmiştik. Bu zirveden sonra gelen satışlar fiyatı buralara kadar çekti. Şu an 5400 seviyesi kritik bir destek olarak çalışıyor gibi görünüyor. Göstergelere baktığımızda RSI yani göreceli güç endeksi 52.92 seviyesinde. Yani ne aşırı alımda ne de aşırı satımda, tam ortada, kararsız bir bölgede. CCI ise eksi 38.36 ile negatif bölgede. Bu da satış baskısının henüz tam olarak bitmediğini gösteriyor. Gram altının yönünü belirleyecek iki önemli faktör var. Birincisi ons altın, İkincisi dolar Türk lirası. Ons altına baktığımızda o da 4000 doların hemen üzerinde. 4003 dolar seviyelerinde haftayı kapattı. 4000 dolar çok kritik bir psikolojik destek. Eğer ons bu seviyenin altına inerse gram altında da 5400 desteği kırılarak düşüş hızlanabilir. Gözümüzü neye çevireceğiz? Önümüzdeki hafta Amerika'dan gelecek enflasyon verileri ve Fed yetkililerinin yapacağı konuşmalar. Eğer faiz indirimi sinyalleri güçlenirse ons altın yeniden yükselişe geçer, bu da gramı destekler. İçeride ise dolar Türk lirasının stabil seyri gramı biraz baskılıyor ama dolardaki olası bir yükseliş de gram için itici güç olacaktır. Bu anlattıklarımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatıyorum.